Ve firru ilallah. Allah'a kaçar gibi hızlıca gideceğiz. Bu konuda gevşeklik, yavaşlık olmaz. Çünkü Allah'ın emridir bu. Firru, firar ediniz demek. Kaçar gibi. İnsan bir şeyden kaçtığında var gücüyle hızlıca koşar. Mesela köpekten kaçıyorsun, yılandan kaçıyorsun veya polisten kaçıyorsun. En hızlı koşunu yaparsın demek. O yüzden Allahu Teala ve firru dedi. Hızlıca kaçınız. Hızlıca koşunuz. Nereye? İlallah, Allah'a. Yani bu bulunduğumuz alemden dünyevi, masiva olan, melun olan, Allah'ın razı gelmediği işlerden, şeylerden hızlıca Allah'a koşmayı Allah emretmiştir bizlere, kullarına yani. Ve bu bir firar kaçışıdır. Firarinin kaçışı, hapisten kaçışı düşünsene. Kurşunlar geliyor, yakalanmamak için nasıl kaçarsın? İzimi de belli etmeyeyim diye. He? Heh, o kaçış şekli Allah'a gidiştir işte. Gizli bir kaçış çünkü.